Biliyor musunuz sizi kafamda daha farklı düşünmüştüm.
Peri'nin neler anlattığını tahmin edebiliyorum.
Yani siz böyle Peri'yi seven, böyle bilinçli bir kadın gibi gözüküyorsunuz. Nasıl koptunuz?
Ben kopmadım. Peri'den kopmam mümkün değil. O benim tek çocuğum. Her şeyim. Hafta sonları onu görebileyim diye bütün düzenimi bozup İstanbul'a taşındım ben.
Evet ama Peri bu eve gelmek istemiyor. Yani burada rahatsız olacağını düşünüyor.
Açık konuşabilirsiniz İnci Hanım. Bu konuşmaları çok yapmak zorunda kaldım ben. Üzülmem. Peri Önder'in onu taciz ettiğini söylüyor, değil mi?
Siz buna inanmıyor musunuz?
Siz de tanıdınız Önder'i. Siz inanıyor musunuz? Peri intikam almak için yapıyor bunu bana.
Ne intikamı?
Babasının ölümü onu çok etkiledi. Önder'le evlenmemi hiç istemedi. Onu dinlemeyip evlendiğim için de Önder'i bir türlü kabullenemiyor. Ayrılalım diye onu taciz ettiğini uydurdu.
Bakın bu çok ağır bir suçlama. Yani Peri de bunun boyutlarını düşünebilecek biri. Ben bu kadar basit olduğunu düşünmüyorum açıkçası.
Belki de Önder'in ona olan sevgisini yanlış anladı.
Yeşim Hanım, bakın Peri çok zeki ve duyarlı bir kız. Yani bu durumun boyutlarını da algılayabilecek yaşta. Yani bir babanın kızına duyduğu sevgiyle olmaması gereken yanlış bir sevgiyi ayırt edebilecek yaşta. Üstelik bunları da bir tarafa bırakıyorum. Peri üvey babasını gördüğü zaman çok kötü oluyor. Yani o yaşadığı travma her neyse her saniyesinde tekrar tekrar yaşıyor. Yani siz sırf bu acıyı yaşamasın diye bile ondan bunu istememelisiniz.
Neyi istememeliyim? Kızımla beraber olmayı mı?
Yeşim Hanım, bence sizinle bir sorunu yok. Ama eşiniz Önder Bey,
Beni kızımla kocam arasında bir tercihte bulunmaya zorlamayın.
bence çay için biraz geç oldu. Biz kalksak iyi olacak. Hadi kalkalım artık biz.
Peri için iyi bir şeyler yapmaya çalışıyorsunuz. Ama Peri benim kızım. Ona en iyi gelecek şey de benim. Ailesinin yanında olması.
Haklısınız. Ben Peri için iyi bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Ve bunu yaparken de onu kötülerden uzak tutuyorum. Ve onun iyiliğini düşünürken benim ona tercih edecek hiçbir şeyim yok.